Kaputaş Plajı, Antalya. Kaputaş Plajı, Türkiye'nin en ünlü plajlarından biri olup masmavi denizi ve altın rengi kumlarıyla ünlüdür. Kaşla Kalkan arasında, yüksek kayalıkların arasında saklı olan bu plaj, kartpostalları andıran bir güzelliğe sahiptir. Kaputaş plajına ulaşmak için kayalıklardan aşağıya doğru uzanan uzun bir merdiven dizisi bulunmaktadır. Plajın doğal oluşumu, özellikle karadan gelen soğuk su kaynaklarının Akdeniz'in sıcak sularıyla buluşmasıyla meydana gelmiştir. Bu durum, plajdaki suyun berraklığını ve serinliğini arttırmaktadır. Kaputaş plajı, doğayla iç içe huzurlu bir tatil arayanların favori duraklarından biridir. Özellikle yaz aylarında hem yerli hem de yabancı turistler tarafından yoğun ilgi gören bu plaj, sakinliği ve muhteşem manzarasıyla ziyaretçilerini adeta büyüler. Kaputaş plajı, Türkiye'nin saklı cennetlerinden biri olup, doğanın gücünü ve zarafetini gözler önüne sermektedir.